At kafası, at kafası geliyor. Bir dakika, bunu almam lazım, bu benim. Oğlum bayağı iyiymiş ya. Kanatlara falan bak, çok iyi. Secret benim karakterim geldi abi. Bunu alacağım işte. Gel bakalım aslanım bana. otuz milyar verdim buna. Abi herkes çalmaya çalışacak onu diyor. Kedi de abi yok abi, ben bunu çaldırmam. Şöyle base'imi de kapatırım direkt. Tamam, base'im kapalı. Bak bak bak, herkes çalmaya çalışacak deyip kendisi çalmaya çalışıyor. Bu çocuk nasıl bir çocuk ya? Selamlar millet, ben Burak ve bugün sizlerle birlikte tekrardan bir YouTuber çalma oyunuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yeni bir tane oyun çıktı ve gördüğünüz gibi şu anda önümden bütün Roblox YouTuber'ları akıyor ve bunları çalarak oyunda birinci olmaya çalışacağız. Şöyle indeksi de ufaktan göstermek gerekirse zaten burada Roblox'ta bilip bilmediğiniz bütün Roblox YouTuber'ları burada ve her birinin farklı değerliği var. Ve bunları çalarak dediğim gibi birinci olmaya çalışacağız. Fakat videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız da çok sevinirim, bilginiz olsun. İlk olarak bin liramız var ve bin lirayla bakalım ne alabiliyoruz. Mesela kalbi yok alınıyormuş, on veriyorum saniyede, direkt buradan almak istiyorum ben. Bu arada oyunda farklı farklı eventler var ve şu anda oyunun sahiplerinden bir tanesi yanımda ve oyunda ben de varım arkadaşlar. Burada görebildiğiniz üzere uncommon olarak elli bin alınıyor ve yedi yüz elli veriyormuş saniyede ve farklı farklı eventler var bu arada. Sugar Rush başlattı mesela oyunda şu anda adminimiz. İşte Berat G L'den tutun, Nıfaye, Ninja ve Çilek, Korilox, Zoser ve herkes burada kankalar bu arada. Dediğim gibi bu arkadaşları da eğer ki izliyorsanız buradan gelip oyuna katılıp direkt çalabilirsiniz. Oyunun linki açıklamada var. Bizim kedicik de gelmiş bu arada. Oyunun <laughs> yapımcısı burada diyor ki abi. Şimdi bu Sugar Rush ne işe yarıyor bir onu incelemek gerekiyor ilk başta. Sanırım burada karakterlerin üstüne Sugar efekti geliyor ve bu Sugar efekti bunların değerini arttırıyor muhtemelen. Şimdi ilk olarak bizim base'deki kalbi yoktan şimdi kaç para toplamış? bin liraya yakın para toplamış. Tamam, bunu alalım be. Ya kedi geldi bana vurdu kanka, kedi. Bak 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 benim petimi çalıyor. Kediye bak sen hele, kediye bak. Gelmiş benim karakterimi çalmaya çalışıyor. Şu base'i kapatmam lazım bir saniye. Tamam, base'i kapatalım da kedi birazcık sıkıntı yaratacak. Aha, bir şey daha başladı. Yani bir şey başlamamış. Etkinlik kalkmış. Bu arada map'in tasarımı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkada bir tane gökkuşağı falan var. Bir de burada işte sıralama varmış. Top para sıralaması. Hüsü Aga falan birinci şu anda. Bir bakalım kimler var. Chicken Holmes ne alaka ya? Chicken Molmes ama. <laughs> Holmes değil. Chicken Molmes. Şimdi benim amacım burada kendimi alabilmek arkadaşlar. Kendimi alabilmem için de elli k para istiyormuş ve bir k veriyor. Bu arada gold versiyonum geldi. Oha. Ama elli k'ya kasmak birazcık zor. Onun dışında Solid Tak Tak var burada. Başka Berat G L falan var. Bunları bir alalım yavaştan. Şimdi iki buçuk K'ya Ömer Q varmış. Ömer Q'yu alabiliriz aslında ama iki buçuk K birazcık sıkıntı. Yani şu anda bir nokta yedi K'mız var. Birazcık para toplamamız gerekiyor. Aa, Emre Belen de var. Emre ne yapıyorsun kardeş? <laughs> Videoyu umarım denk gelirsin, görürsün kendini burada. Oha, bir tane mitik geldi. Bir dakika ya. Bak geldi bana vurdu Selim. Mitik karakter şu anda oyunda bulunan en iyi karakterlerden arkadaşlar. bir milyara alınıyor ve saniyede bir milyon veriyor. X N S R'ymiş. Onun dışında Numaçer falan da var. bir milyon alınıyormuş. yirmi K veriyorum sana. Aa, Samet Karataş da burada. Ne Emirhan Çetin'den tutun herkes var ya. Bayağı bütün YouTuber'lar var sanırım. Şimdi şu paramız bir iki buçuk K olsun. Ondan sonra Ömer Q'yu bir alalım. Ömer Q ile birlikte güzel para kasarız. Bak mesela yirmi üç falan geçiyor ama acil para lazım bize. Şimdi acilen gidip şuradaki Ömer Q'yu bir alalım. Ömer Q ile güzel para kasacağımıza inanıyorum ben. Çünkü saniyede yirmi üç veriyor. Bir de gold aileymiş bu yani. Normalde değil. Bunu alalım envanterimize. Tamam, şu anda Ömer Q bize doğru geliyor. Bu arada Ömer Q çok fazla çıkıyor. Bak bak arka arkaya iki tane geçti. Şurada da üç tane geliyor. Oha. Bundan sonra hangi karakteri alalım? Bir tane üç dört K'lık bir tane karakter alabiliriz aslında bundan sonra. elli K daha benim şey var. Tamam, Beta diye bir tane karakter varmış. on, aa, on yedi buçukmuş o. Ben yedi buçuk sandım. Hmm, birazcık sıkıntı. Lan benim karakterim nerede? Lan Ömer Q. Ömer Q nerede? Arkadaşlar şu anda bir sıkıntı oldu. Ömer Q şu anda üst tarafta para kasıyor. Ben oraya nasıl çıkacağım peki arkadaşlar? Şu anda birazcık sıkıntı yaşanıyor sanırım. iki K para kasmış bile ama ben oraya nasıl çıkacağım? Bir dakika. Hayda. Bir dakika <laughs> Ömer Q ne yapıyorsun oğlum sen çatıda ya? Çocuk gitti çatıya çıktı <laughs> arkadaşlar. Ne yapabiliriz şimdi biz ona? Neyse ben şuradan farklı karakterler çalayım. Bizim Igor'da birkaç tane karakter varmış. Burada Nıfa'ya falan var bak, üç nokta yetmiş beş K'ya alınıyormuş. Tamam, ben direkt bunu alayım. Bu güzel bir para getirir sanırım bize. Oha, çalarken daha hızlıyız bir de. Ben şimdi bizim adminimize gösterdim. Şurada Ömer'in <laughs> yukarıda kaldığını inceliyor şu anda bakın uçarak. Aa, üste çıktım. Kendimizi boost atarak üste çıktım. Bir dakika. Oo, dört K para kasmış. elli K para kasıp kendimi alabilirim ha. Tamam, bu burada para kassın. Bu bizim yedek plan arkadaşlar. <laughs> Bu bizim yedek plan. Ömer burada para kassın. Aa, bana Rainbow Carpet verdi admin. Çok iyi. Tamam, Rainbow Carpet'la istediğim zaman alabilirim artık. Buradan da adminlerimize teşekkür ederim. Onun dışında burada shop'umuz var bu arada. Shop'ta Rebirth atlayarak burada işte Speed Coil, Gravity Coil, Medusa Head, işte görünmezlik pelerini vesaire alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Onun dışında ufaktan bir farklı arkadaşlarımızı gezelim. Bakalım neler almış. Burada kalbi yok falan almışlar. Onun dışında birazcık para kasmaları gerekiyor bu arada. Yani zaten yeni başladık. Şu anda daha yeni oldu yani. Aa, sadece Hüsobugi diye bir tane <laughs> karakter var burada. üç milyon oldu yapmış. yedi buçuk K veriyor saniyede. Bu karakteri zaten bilenler bilir arkadaşlar. <laughs> Küfürlü videolar falan çekiyor. Bayağı komik bu arada. Şimdi bizim karakterlerden bir paralarımızı toplayalım bakalım. on iki buçuk K paramız oldu. Bir dakika. Şuradakini de toplayalım. on dört K para çok iyi. on dört K'ya bir ne alınıyor? İlk başta bir onu inceleyelim. yedi buçuk K'ya Zovser alınıyormuş. Zovser'i almaya gerek yok. Biraz daha iyisini alabiliriz. Tetra Bey de bu arada buradaymış. otuz beş K'ya alınıyormuş. Şimdi on iki buçuk K'ya burada Alp Z'ye diye bir tane karakter alınıyormuş. Bu Alp Z'yi bir alalım bakalım. Saniyede iki yüz veriyor. Oha, bayağı iyiymiş. Bir dakika, Alp Z'ye bayağı iyiymiş. Bunu bir envantere çektim hemen. Şuradan bir de kilitleyelim şurayı da bizim bir base'deki petleri çalmasınlar. Şimdi sıradaki karakter bizim kendi karakterim mi olsun yoksa otuz otuz beş K'lık bir karakter almak yerine mesela kendi karakterimi almak bence mantıklı ya. Direkt elli K biriktirip buradan kendi karakterimi alayım. Oy oy, şuna bak şuna bak nasıl yürüyorum ya. Bu arada yeni aldığımız karakter harbi iyi veriyor. Bir aldım on K para kasmış zaten. Bayağı iyi harbiden. Yani beş saniyede bir K para kasıyor zaten. Dakikada on iki K para kazıyor. Bu arada H Z Sema diye bir arkadaşımız da var burada. yüz K'ya alınıyormuş. Tamam, benden sonra da onu alırız en kötü. Burada legendary karakterler falan geçiyor ama o kadar param yok maalesef, alamıyorum. Base'imin önünde çok dolaşıyorlar bak <laughs> vallahi cukkalayacaklar diye birazcık tırsmıyor değilim.
Onun dışında shop'a bakmak gerekirse burada server lock alabiliyorsunuz on dakikalık yüz yirmi beş Robux'a ve tool pack diye bir şey varmış. bin Robux'a da bunu alabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Şimdi elli k param oldu arkadaşlar. Bu arada direkt kendimi gördüm bu arada. Dur bir dakika, yeni gelmesini bekleyeyim yoksa şuradakini alayım mı direkt? Neyse o bayağı uzakta. Şimdi yenisi çıkar, onu alırım direkt ve kendimi de almış olurum böylece. Hedefimi, yani şimdilik hedefimi tamamlamış oldum. Bundan sonra bakalım hangi YouTuber'ları alabileceğiz derken buradan bir tane kendim geldim. yedi yüz elli bir. Abi arkadan gold geldi. Hayır. Abi biraz daha beklesem iki <laughs> tane gold geldi bir daha. Hayır ya. Oğlum biraz daha beklesem gold versiyonunu alacaktım. bir nokta bir K veriyordu saniyede. Hayır ya. Abi gerçekten bu kötü oldu. <laughs> Gerçekten bayağı bildiğin dalga geçti oyun şu an bende. Bu, bu biraz ayıptı ya. Bu biraz ayıptı. Neyse şimdi yüz yüz elli K falan biriktirelim. yüz yüz elli K'lık bir karakter alalım. Ondan sonra onunla da para kasalım. Zaten yavaş yavaş hızlı kasmaya başlıyoruz paralara. Ve takipçilerim bu arada abone olmanızı istiyor arkadaşlar. Abone değilseniz hala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bak bak Selim, ne yapıyorsun Selim? Benim karakterlerimi çalmaya çalışma artık. <laughs> Git buradan git. Selim az daha karakteri çalıyordu var ya. Bir de gitmiş en pahalı karakterim yani kendimi çalmaya çalışıyor ya. Çocuk nasıl bir çocuk oldu? Şuradan ufaktan para topluyorum. altmış iki K paramız oldu bu arada. Bakalım ne karakterleri alabiliyoruz şimdi. Zehir Bey var, yirmi beş K'ya alınıyormuş. Onun dışında başka. Aa benim gold versiyonum geldi. Dur bunu da alalım ya. İkili daha fazla para kasarız. Hem daha güzel olur. Bir de bu benim normal ilk aldığımdan daha fazla veriyor. Kedi benim karakterimi çaldı ya. Gittim elli K para harcadım. Gitti benim karakterimi çaldı. Eşek bu kedi ya. Gerçekten fazla fazla para veriyoruz bir karakter için. Yani elli K ben verdim. elli K yüz K da o verdi. Gitti paralar. Aha bir tane daha etkinlik başladı. Gmon Dance diye bir tane etkinlik başladı şu an. Gayet güzel bu arada. Şuradan direkt şunu bir çalalım bakalım. Saniyede bir K veren de güzel olacak. Aa yerler falan renk değiştiriyor ha. Baya güzel yapmışlar bak eventlere. Bunlarla birlikte güzel para kasarız diye düşünüyorum ben. Zaten yüz yirmi K paramız olmuş bile. Gold Solid Tak Tak geçiyor. yüz yirmi beş K alınıyormuş. Bir dakika şuradan bir paramızı alalım. Tamam. Gold Solid Tak Tak bir alalım kendimize. Şimdi Gold Solid Tak Tak da gelecek. Saniyede dört K para veriyor bu. Gayet güzel bu arada. Bununla iyi para kasarız bak. Oha Solid Tak Tak harbi çok fena para veriyor ha. iki yüz K param oldu bile. Bir dakika başka kimi alabiliriz? Şimdi Emre Belen geçiyor. Bir Emre Belen'i de alalım kendimize. Bu arkadaşım zaten benim. Abone değilseniz de Emre Belen'e abone olmayı unutmayın bu arada. Bilginiz olsun yani. Özellikle Blox Fruit oynayanlar gitsin direkt abone olsun. Çünkü harbiden güzel videoları var Blox Fruit ile ilgili. Abi şimdi ben buradakileri satmak istiyorum artık. Çünkü bunlar bize artık çok fazla para vermiyor. At kafası geldi başkan falan varsa onları alayım ya. Legendary falan. Aha bir milyona Numaçar alıyormuş. Bir dakika, bir milyon paramız yapar mıyız? Yapar mıyız? Yaptık evet. Hem de fazlasını bile kastık. Numaçar gel bakayım aslan. Tamam, Numaçar'ı da aldık. Güzel. yirmi K veriyorum saniyede. Gayet güzel bu arada. Yani dakikada bir milyondan fazla para verecek bu bize. <laughs> Harbiden iyi bu arada. Gerçekten iyi para veriyor. Oha bu ne? Secret Tetra Bey geçiyor. yirmi milyar alınıyor. yirmi iki buçuk milyon diyor. Terminator mu oğlum bu? Tetra Bey iki sıfır falan ne alaka? Secret geçiyor bir de. Normal karakterlerin secret'ları geçebiliyormuş böyle. Bayağı iyi. Şimdi buradan bir tane legendary karakter gelsin, bir onu alacağım. Bu arada iyi para kastık ha. Aa benim secret'ım. Benim secret'ım geldi.
Oha, bir de gold versiyonu bayağı iyi. Oha, otuz milyara alınıyorum ben. Bayağı pahalıyım oğlum. <laughs> Cream of Burak iki sıfır ne ya? Bir de gold versiyonum bayağı iyi bu arada. Oğlum çok iyiymiş ya. Bir dakika, keşke bundan alabilseydim ama o kadar param yok ki. Selim benim karakterlerimi sürekli çalmaya çalışıyor. Ben anlamıyorum bu çocuğu ne yaşıyor ya. Gerçekten şöyle paralarımızı toplayalım. altı buçuk milyon mu? Bir dakika, ne alabiliriz altı buçuk milyon? Legendary falan geçti mi hiç? Arkadaşlar server ufaktan bir shutdown yedi ve şu anda offline paralarımızı kastık. Güzel, offline paralar da kasılıyormuş. Yani oyunda değilken petler para kasmaya devam ediyor. Aa, Rainbow Carpet'ım gitti. Hayır ya oğlum, Ömer'in artık parası <laughs> toplayamayacağız. Hayır ya. Aha, taco etkinliği başladı. Bir dakika. Gözlerini yum, ağzını aç gözlerini yum <laughs> diye bir tane şey koymuşlar. Bir de okey abi, çok güzel. Espri desem var oyunda. Gayet iyi, gayet iyi. Şimdi şuradan paralarımızı bir toplayalım bakalım ne kadar paramız olacak. Tamam, on milyona yakın paramız oldu. Bu arada oyunun diğer adminde de burada arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi adminden kendi secret'ımı bana vermesini istedim. Bakalım verecek mi ve kendi secret'ımı da base'e böyle iyi bir para kastırırım ha. Oha, developer spamlandı, bir dakika. Oha, developer spamlandı bir tane. Night Sude V X D diye bir tane developer yüz milyara alınıyormuş. Oha, bu ne kanka? Oyunun en iyi peti sanırım bu arkadaşlar bu arada. Bayağı sağlam bir pet. Zaten direkt oyunun admini, yani oyunun geliştiricisi bu. Harbi bayağı sağlammış bu arada ha. yetmiş beş milyon veriyor saniyede. Benim paramın beş katını bir saniyede veriyor. Harbi sağlammış. Neyse, biz bizim o kadar paramız yok abi. Biz buradan kendimiz para toplamaya <laughs> devam edelim. Aa, Rainbow Carpet'ım tekrardan geldi. Artık daha hızlı gidebiliyoruz. Çok güzel be. İşte bu bayağı iyi bu arada ya. Tetra'nın base'den... Aa, benim secret'ımı almış. Hayda, Tetra benim secret'ımı almış. Bir dakika, ondan da hızlıyım mı? <laughs> Tetra'ya lan benim secret yazdım. <laughs> Vermem yazıyor direkt, anlıyorum abi. Okey. Sahiplenmiş beni ya. Secret'ımı dızlamış ya çocuk. Abi olmaz böyle <laughs> şeyler gerçekten. Bizim birilerinden bir şeyler şey yapmamız gerekiyor bak. Oha, admin paramı doksan dokuz nokta dokuz trilyon yaptı. Bir dakika, birinci olur muyum? O oyunun ikincisiyim. Oyunun ikincisiyim. Hayda, işte bu bayağı iyi oldu. <laughs> Bak bir dakika, oyunun ikincisiyim şu an. Tamam, birinci olamasak da ikinci okey bence ya. Artık doksan dokuz trilyon param var. Şimdi her şeyi alabilirim önüme gelen. Bak burada bir tane Legendary Goldlia var. Al kanka direkt. Bütün gelen her şeyi alacağım artık ya. Her şeyi bak. Her şey benim çünkü artık. Güzel güzel sıralar. Aa, bir tane daha etkinlik başladı. Don't get near it diyor. Bir tane Black Hole etkinliği başladı. Kara delik etkinliği. Hayda. Oha. Bir dakika, ben kara deliğe gidiyorum arkadaşlar. Ne yapacak acaba? Yaklaşınca içine falan çeker mi beni? Kara deliğin içine girdim. Oha, bir dakika, oyunu <laughs> kasıyor. Bir dakika, dön dön dön. Abi kara delik sıkıntılıymış arkadaşlar. Ah lan bey, lan geri giremiyorum. Kalkan var. Kalkana bakın oğlum, bayağı iyiymiş. Bir dakika, şuradan bir geçelim bakalım içeri. Kalkan galiba bizim dünyayı koruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, güvendeyiz. Abi benim petlerimi niye çalıyorlar ya? Gerçekten neyse, benim zaten sınırsız param var. <laughs> O yüzden sıkıntı yok. Bu arada oyunda sıralamaya girdiğiniz zaman böyle başınızda işte kaçıncı sırada olduğunuz gözüküyor. Bak mesela ikinci sıra değil mi? iki olarak gözüküyor direkt. Şimdi benim secret'ı spamlar mısınız dedim. Ben direkt bir çalayım bir onu. Oyunda bir sürü etkinlik ve bir sürü karakter var bu arada. Gerçekten güzel. Hatta toplam kaç tane YouTuber var? kırk altı tane Roblox YouTuber var burada. Bayağı iyi yani, kırk altı tane arkadaşlar. Yani ben bayağı çoğunu bilmiyor Bu arada. Aa, Secret benim karakterim geldi abi. Bunu alacağım işte. Gel bakalım aslanım bana. otuz milyar verdim buna. otuz milyar birazcık fazla ama güzel. Bu karakteri almam lazımdı ve benim karakterim artık bende ve bir de gold versiyonu. Cream of Burak iki sıfır. Aa, arkadan bir tane daha geliyor. Bir dakika, o ne o ne? Aynısından mı? Oo, bunu da aldım. Bu arada şey de geliyor bak, Secret'ı aldığım zaman bir tane efekt patlıyor arkada. Abi herkes çalmaya çalışacak onu diyor. Kedi de abi yok abi ben bunu çaldırmam. Şöyle base'imi de kapatırım direkt. Tamam, base'im kapalı. Bak bak bak, herkes çalmaya çalışacak deyip kendisi çalmaya çalışıyor. Bu çocuk nasıl bir çocuk ya? Aa, arkada bir tane daha secret var. Bir dakika, o ne? Hayda, Tetra Bey'in secret'ı iki tane hem de. Bunları da bir çekelim kendimize. Aha bir dakika. Developer, developer yüz milyara aldım abi direkt. Al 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 al, hepsini al, hepsini al, üçünü de aldım. Vallahi cukkaladım hepsini. Hayır hayır. Tetra bir tanesi benim, Tetra onların bir tanesi benim. Hayır, bir tanesini bana sal. Bir tanesi benim. Oo, developerlar da geliyor. Şimdi oyunun en iyi karakterlerine sahip olacağız herhalde bu şekilde. Bayağı iyi oldu ya, bayağı iyi oldu. Bak bak, Tetra cukkalayacak bir tanesini. Bak bir tanesini cukkaladı kendine. Şu base'imi de bir kapatayım bu arada. Base'i çok fazla açık bırakmışız. Vallahi patlatırlar direkt var ya. Şimdi developerlarımız da var artık. Secret'larımız da var. Bayağı iyi şeylerimiz var ha. Vallahi oyunu şu anda bitirdik bu arada. Üstte de Ömer Q <laughs> hala takılıyor burada ya abi, kafayı yiyeceğim gerçekten. Hala burada çocuk. Oyunda bayağı güzel etkinlikler var bu arada da. Bir dakika, ne oluyor lan? Biri benim petimi çalıyor. <laughs> Kedi şeyin petini çalmıyor. Benim secret petimi çalmaya çalışıyor Tetra Bey'den. Kedi kapının önünde kalmış şu anda. <laughs> Kapatmış son an. Aha! At kafası! At kafası geliyor. Bir dakika, bunu almam lazım. Bu benim. Oğlum bayağı iyiymiş ya. Kanatlara falan bak, çok iyi. Bu harbi bayağı iyiymiş bu arada. Bunu acilen almam gerekiyor. <laughs> Bak Tetra Bey'le V S atıyoruz. Tetra Bey. Tetra o benim, o benim. Hayır onu salmam. O benim. Şu an paralar konuşuyor. Tetra ile V S atıyoruz. Hadi bakalım. Paramızı bitiriyor ya. Tetra paramızı bitirdi. Vallahi altı trilyon param gitti. Abi bitti param. Bak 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 Selim'e bak. Selim'e bak. Sen nereye gidiyorsun? Allah için bir söylesene bana. Selim ya petimi çalmaya çalışıyor. Bak ya son anda çekti. Bak bir de görmezden geliyor bir de sanki görmemişim gibi. Aa geldi başkan da geliyor. Tamam, at kafası benim olsun, geldi başkan onun olsun hadi. iki dakika base'i açık <laughs> bıraktım. Bütün petlerim gitmiş. Bak mesela burada at kafamız var. on milyara satabiliyormuşuz da bu harbi iyi para veriyordur ha. Göremiyorum şu an ama kaç para veriyor? üç yüz milyon veriyor. üç yüz milyon mu? Yok otuz milyonmuş pardon. <laughs> Tetra da burada base'ini savunuyor. Bak base'ini koruyor. Petler yoksa çalınacağını biliyor çıktığı gibi. Ben de çaktırmadan pusuya yattım. Tetra'nın <laughs> base'inin önünde bir şeyler yapacağız bakalım. Aa kılıç verdi lan bana. Hayda bir dakika, ben bunu öldürebiliyor muyum birini? Gel bakayım sen buraya. <laughs> Gel bakayım aslanım buraya sen. Hayırdır oğlum? Aa öldürdüm. Adamı öldürdüm lan. Aa kedi seni de öldüreceğim. Kediyi de <laughs> öldürdüm. Oha. Oğlum kılıçla milleti öldürebiliyorum. Çok iyiymiş lan. Aa banhammer verdiler bana. Ya bom diye kafasına vursam peki banlanıyor mu? Gel gel buraya gel buraya gel. Kedi nereye <laughs> zıplıyorsun? Buraya gel. Kediyi bir tur daha öldürdüm ya. Banhammer'la vuramadım. Kafasına direkt kılıcı vurdum bir tane. Ya bak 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 gene benim şeylerimi çalmaya çalışıyorlar kardeşim. Bu sefer seni öldüreceğim. Yok seni direkt öldüreceğim yani, şey değil. Petra'nın petini çalmışlar arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Ne ara gidiyor bu petler ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle videonun gelmesi için abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın.